M H P lideri Devlet Bahçeli de bir yandan Kanal İstanbul, bir yandan da bu mevzu üzerine sert açıklamalarda bulundu. Ee, Bahçeli ayrıca e, üniversite sınavları da kaldırılsın dedi. O açıklamasına da bakacağız. Ama öncelikle M H P liderinin sınavsız tıp ve Kanal İstanbul yanıtları.
Kılıçdaroğlu yaş tasdiğe basmakla kalmadı, kendini de rezil etti. Kazın ayağı hiç de Kılıçdaroğlu'nun söylediği gibi değildi. Yalan makinesi yine tekleyip su kaynattı.
Gündeminde Katarlılara sınavsız tıp iddiaları vardı. İddiayı yalanladı. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na yüklendi.
Katarlı gençlerin sınavsız tıp okumaları gerçek dışı bir iddiaydı. Bu yalanı, yalanı haberleştiren bazı haber siteleri ise hemen U dönüşü yapmışlar ve özür dilemişlerdir. Ancak Kılıçdaroğlu'ndan ses seda hala ve henüz çıkmamıştır. En küçük utanma emaresi de görülmemiştir. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ahlak ve etik kaygısı taşıyorsa, dürüst ve namuslu bir siyaset yaptığına inanıyorsa, Türk gençliğinden, Y K S'ye giren bütün kardeşlerimizden derhal özür dilemek mecburiyetindedir.
M H P lideri Bahçeli partisinin grup toplantısında kürsüdeydi. M H P lideri muhalefetin Kanal İstanbul'un ihalesine girenlere ödeme yapmayacağız açıklamasına tepki gösterdi.
İstanbul kanalının parasını ödemeyeceğim diyen bir şahıstan devlete baş olamaz. İstanbul Kanal Projesi'ni samimiyetle destekliyoruz. Mezkurt projeden dönülmesini, yüklenicilere para ödemeyi rafa kaldıracak her türlü engelleme ihtimalini dikkate alarak yasal bir güvenceye kavuşturmalıyız.